Amacımız buradaki hemşerilerimizin daha fazla üretmesi, daha fazla para kazanması. İşbirliğine davet ediyoruz.
Demek ki çalışınca, yapınca oluyor.
Adana'da oluyor da Mersin'de oluyor da burada niye olmuyor diye düşünürken aha burada da oldu.
İş sağlıyorsunuz, ufkunu açıyorsunuz. Onun için çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah bu Ankara'daki ışık Türkiye'de yayılacak. Yeniden tarıma dönülecek. Sulu tarım yapılması vasıtasıyla isterseniz buğday, arpa ekin, ne ekerseniz ekin, mısır ekin, sulandığı zaman verimin daha fazla arttığı da malum. Sulu tarıma geçeceklere bir su vereceğiz. Biz yol göstermeye çalışıyoruz. Burası güzel bir örnek oldu. İnşallah sizlerle beraber bu işi daha da büyüteceğiz.
Bu bölgenin ihtiyacı için çok elzem olan bir şeydi.
Kardeşlerimizle birlik olup da o havuz sistemini yaparsak sulu tarıma geçeriz.
İnşallah siz de el ele verip memlekete katma değer üretmeye de talibiz.
Tarım gönüllülüğü diye bir şey başlatıyoruz. Üniversiteli gençler toprağa elini sürsün istedik. İhtiyaç sahiplerine ulaşacak olan bu tarlada bir şeyler yapmak bizim için çok gurur verici aslında.
Başarılar diliyorum ve gerçekten gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz bu alanı oluşturduğunuz için başkanım.
Güzel bir şey yapmışsınız.
Ülke ekonomisine ciddi katkılar sağlanacağını düşünüyorum.
Dediğimiz gibi biz çiftçi olarak arkasındayız. Bize de düşen ne varsa, ne görev varsa yapmaya da hazırız.
Çiftçimizin bir araya gelmesi, örgütlenmesi ve Büyükşehir Belediyesi ile direkt sözleşmeli üretim yaparak üretime katkı sağlamalarını istiyoruz.